Evet, bir tripod yap, tripod yap. Havadan çek.
Bir fotoğraf alalım.
Sağda meşale var, sağda meşale var. Sağda meşale.
İle karşılamış ve bu büyük kucaklaşmayı özlem ile beklemiştik. Kıymetli dava arkadaşlarım ve değerli basın mensubu, bu süreç içinde şunu ifade edebilirim ki Saffet Sancaklı aslında Kocaeli'nin sadece kaptanı değil, Kocaeli'nin kendisidir.
Evet arkadaşlar, çok saygıdeğer dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben pek heyecanlanan bir adam değilim. Ama bugün gerçekten heyecanlandım. Şu anda da aynı hisleri yaşıyorum. Bildiğiniz gibi 9 Aralık'ta Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla partiden istifa etmiştim. Yaklaşık 4 aylık bir süre içerisinde geçtikten sonra Sayın Genel Başkanımız MYK toplantısında divanın açıklandığı gün kaptan yuvana dön çağrısında bulunmuştur, davetinde bulunmuştur. Bu da beni ziyadesiyle çok mutlu etmiştir tabii. Ve bizde liderimiz bir şey söylediği zaman hepimizin bildiği gibi, teşkilatların bildiği gibi, bütün değerli basın mensuplarının bildiği gibi bizde talimattır, emirdir. O yüzden de genel başkanımız ne dediyse onu yaptık. Tabii 4 ay benim için biraz zor geçti. Şöyle zor geçti. Tabii bağımsız milletvekili olarak ben eğer Kocaeli'ne gelseydim, buralarda görünseydim hoş olmayacaktı. Çünkü lider bir talimat vermiş ve konu kapanmış. Ben de 4 ay boyunca sosyal medyamı da kapattım. Hiç kimseyle de görüşmedim. Olması gerekeni yaptım. Ve 4 ay sonra da liderimizin davetiyle tekrardan yuvamızda geldik. Zaten ben bir yere de gitmemiştim. Ama fiziken de olsa Kocaeli'nde yoktum 4 aydır. Tabii öncelikle il başkanımızın bu güzel konuşmalarından, benimle ilgili söyledikleri sözlerden dolayı teşekkür ederim. Size hepinize böyle güzel bir karşılamadan, bu kadar heyecanlı, coşkulu bir karşılamadan dolayı da hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Tabii siyasi partilerde bazı olaylar olur, bunlar çok konuşulur, üstüne laflar söylenir. Ama şunu bilin ki o 4 aylık süre içerisinde tekrar döndük. Zaten bir yere de gitmemiştik. Tekrar buradayız. Bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi bu Türkiye'nin gerçekten sigortasıdır. Biz birlikte hareket edip birbirimize destek olarak Türkiye genelinde Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası noktasında ve ilelebet payidar kalma noktasında büyük mücadeleler verdik. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Tabii o 4 ayda biraz Şahsen ben şey oldum yani böyle bir buruldum yani. Niye buruldun? Çünkü alışmışız devamlı gelmeye, gitmeye çalışmalarda. Seçim çalışmalarında da bulunmadım. Tabii bu geçti. Ama bazen de belki de böyle biraz hasrete de ihtiyaç var. Görüyorum herkesin yüzü gülüyor. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Beni böyle güzel karşıladığınız için.
Belediye verilmemesinin etkisi oldu mu?
Soruyu tam anlayamadım. Partide gerileme derken. Türkiye genelinde mi?
Oylarda. Evet, oylarda düşüş. Onu kastettim.
Şimdi şöyle, Türkiye genelinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin girdiği yerlerde aldığı meclis oy sayısıyla ölçülür. Yani şimdi Kocaeli'nde hiç girmediğimiz için doğal olarak sıfır gözüküyor. 29 tane ilde Milliyetçi Hareket Partisi sıfır gözüküyor il genel meclisinde. Ama girdiğimiz yerlerde Milliyetçi Hareket Partisi 16.62 almıştır. Yani bugün yanlış söylüyorsam söyleyin, en büyük başarı elde etmiş gibi gözüken ana muhalefet partisi CHP'nin de 23 olması lazım. İl Genel Meclisi öyle bakılır yerel seçimlerde. Kocaeli'nden ve 29 ilden bir sıfır çektik çünkü girmedik yani. Değerlendirmeye gelince de o mevzuyla ilgili de söylüyoruz ya, lider ne diyorsa odur bizde. Yani zaten o olay yanlış kelime de kullanmayayım. Biraz speküle edildi. Biraz onlar konuşulan şeylerdi zaten. İl başkanımız da burada. AK Partili arkadaşlarla görüşüyorduk, ediyorduk zaten. Saklı bir şey yapmadık hiç kimseden. Ama bir anlık öyle bir spekülatif bir haber arkasından başka şeyler falan işleri buraya getirdi. Ama çok önemli değil yani. Ama Türkiye genelinde Milliyetçi Hareket Partisi başarısız olmamıştır. Bilakis 16.62 almıştır.